Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. PHP eğitim serimizin ikinci dersiyle devam ediyoruz. Pek eğitim sayılmaz ama yapmanız gereken, yani az buçuk bir bilginiz varsa hepinizin anlayacağı üzere devam ediyoruz. Şimdi burada ayar.php ve index.php diye iki tane dosya oluşturmuştuk bir önceki bölümde. Burada biraz farklı bir yapıya kayacağız şimdi. Login.php korkutmasın gözünüzü ama zordur arkadaşlar. Ben bile bazen yazarken zorlanıyorum. Hatta bazen değil, çoğu zaman ben bile düşünüyorum hani ne vardı ne yoktu diye ama öyle çok kafanızı kurcalayacak bir olay yok. Şimdi başlayalım. Şimdi include diyerek arkadaşlar, include nedir? Dahil etmek demektir. Include diyerek ayar.php'mizi buraya dahil ediyoruz. Şu yazdığımız MySQL bilgilerini buraya dahil etmek zorundayız. Ayar.php bilgisini dahil ettikten sonra içeriye bir OOB start diyorum. Allah Allah. Neyi başlattık? Bir şey başlatacağız burada. Bir sonraki değerde onu göstereceğim. Allah Allah, burada bir session start geldi ama karşımıza kullanmayacağız dedik. Neden kullanıyoruz? Session'ın olayı burada kullanma kullanmama değil. Şu, eğer bir sayfaya giriş yaptıysanız çerez oranı kaydetmeyip geri döndüğünüz zaman aynı şekilde sayfalar arası geçiş yapabileceksiniz. Biz bunu istemiyoruz. Biz bir kere kullanıcı giriş yaptıysa çıkış yaptığı zaman tekrar giriş yapmasını istiyoruz. Tamamen security check. Güvenlik amaçlı bir olay aslında. Öyle pek bir sihirbazlığı yok arkadaşlar bu durumun normalde. Buraya birkaç tane bilgi aktarmamız lazım arkadaşlar. Bu bilgilerimizi önce şöyle girelim. Post olarak alacağız biz bu bilgileri normalde ama hop, yanlış işaret koymuşum. Bu bilgileri post olarak alacağız normalde. Zaten kadi niye tekrar kadi olarak algılıyoruz? Eğer bir sonraki değerden bu dediğimiz şeyler dönmediyse hani burada bir kere daha önlem alalım diyoruz. Dönsün. Yani kullanıcı bypass gibi şeyler yapamasın diyoruz arkadaşlar. Buranın biraz daha ek olayı var. Şuradaki şeylerin birçoğunu kapatmamız lazım. Hatta birçoğunu değil, burada bayağı bir şey kapatmamız lazım. Şu şekilde buraları iki nokta üst üste değil, noktalı virgülle kapatmamız lazım. Şimdi burada biraz karışık bir kod satırı yazacağız. Burayı SQL check alanına tekabül ettirmemiz lazım şimdi. SQL check. Ben nefret ediyorum. Doğruyu söylemek gerekirse. SQL check cidden saçma yani. Buraya MySQL query yazdıracağım. MySQL query'mi aldıktan sonra bakın query'nin içerisinde direkt alması gereken bazı şeyler var. Bunları da select from üyeler where username. Şimdi bu olay ne arkadaşlar? Bu olay tamamen lagaluga. Bir sıkıntı yok yani. Şimdi bunun içerisine şu bilgileri girmemiz lazım arkadaşlar. Bu bilgilerle bunları ayırın. Daha sonra sıkıntı yaşarsınız. Çünkü hani hangisi neydi falan. Nokta add kadi diyorum arkadaşlar. Bunları anlatacağım sizlere. Hiç merak etmeyin. Burayı kapatıyorum. Aynı yerden devam ediyorum. Buraya bir de and password And password. Bu değeri girmem lazım. Bu değer neden? Bu değer şu yüzden arkadaşlar. Normalde böyle bir değer olmaması lazım. Neden olmaması lazım? Burayı bu kadar uzun yapmamıza gerek var mı? Normalde var. Ama bunun kısa bir yolu da yok arkadaşlar. O yüzden bu şekilde devam ettirmemiz lazım. Biz bildiğimiz yoldan devam edelim arkadaşlar. Ya hiç problem değil. Buralar gelip geçici şeyler olduğu için. Şimdi ben şurada bir nokta unutmuşum. Bakın, burayı yazarken o geldi aklıma. Şimdi buradan, yani şu noktadan iki tırnaktan sonraki bölüme bir tane daha tırnak açıyorum arkadaşlar. Bu tırnağın içerisinde de şifre deyip burayı da kapatıyorum bu şekilde. Toplamda şu kadar bir değer olması lazım içeride. Tamamen bu kadar. Yani öyle çok korkulacak bir durum da değil aslında ama sonu nereye gidiyor? Bakın, hemen göstereyim. Or die. Evet, hazırlamış olmanız lazım or die'yi. Or die MySQL error şeklinde yazdırmamız lazım buraya arkadaşlar. Maalesef ki eğer diyeceğiz bu bilgiler yoksa, KDV şifre bilgileri de veri tabanına alınmadıysa maalesef kusura bakma ama sana bu şekilde bir değer döndürmemiz lazım diyeceğiz. Peki bu değer nereye kadar dönecek? Nerede son bulacak gibi bir soruyu. Yani if. If hepimizin severek kullandığı bir kod satırı. If diyoruz ve burada MySQL'i bir rows, yani döndürmemiz lazım. MySQL num rows diyorum. Zaten sonuçta result'ların hepsi çıkıyor arkadaşlar. Hatırladığınız demiştim ben size, tamamen check amaçlı. Bakın, SQL check burada karşımıza çıktı. İşte buradan sonrası biraz katakulli. Neden katakulli? Çünkü session girdi arkadaşlar işin içine. Dağılın, ben geldim dedi. Ve session şu an olaya dahil oluyor. Ne için dahil oluyor? Bir login. Ya tabii ki login olarak dahil olması lazım. Çünkü session bağlantılı. Session'a burada mecbur şöyle ufaktan bir true vereceğiz. Mecburen kullanıcının daha rahat giriş yapabilmesi için true vereceğiz. Ek olarak session diyorum. Şimdi ikidir <laughs> bu bilgileri veriyoruz ama niye veriyoruz? Bunların hakkında hiçbir fikriniz yok. Buraya şu bilgileri sağlamamız lazım. Aynen böyle. Bakın. User'a kadi diyorum arkadaşlar. Bunun sebebi var mı? Bunun sebebi veri tabanında bu bilgileri çekerken rahat bir şekilde kullanalım diye. Bakın, burada mesela password vereceğim. Hatta bu kadar uzun yazmama gerek yok. Direkt pass yazsam da olur. Buraya da bir tane daha açıp şöyle buraya da şifre diyorum. Bir tanecik kaldı. Oraya header location. Ama bunu şöyle yazmam lazım. Header location. Şimdi buradaki değer aslında biraz daha farklı arkadaşlar. Yani bu değer gözünüzü korkutmasın. Header bunu admin.php'ye gönderelim lan. Admin.php daha mantıklı olur. Şimdi bu değer niye bu kadar sıkıntılı bir değer? Çünkü normalde olmaması gereken bir değer arkadaşlar. Bu kadar şeyde yazmamamız gerekli. Bitişik şekilde ama sizin için bir sorun teşkil etmeyeceği için bunu burada kolay bir şekilde kullanabiliriz. Şimdi burada ne yaptık biliyor musunuz arkadaşlar?
Admin ve kullanıcıları ayırdık. Burada böyle bir olay döndürdük. User kullanıcı adı pass şifreye tekabül etti ve header'ı admin.php'ye yönlendirdi arkadaşlar. Yani eğer üyemiz kadi ve şifre olarak belirlediğimiz kısmında giriş ekranında tamamsa admin.php'ye yönlendir gibisinden bir sonuç elde ettik. Şimdi else kısmına geldik. Her if'in bir else'si vardır arkadaşlar mutlaka. Çünkü her doğrunun bir de yanlışı vardır. Neyse, felsefeye <laughs> gerek yok. Basit bir kod satırı sonuçta. Yine if. If'ler içerisinde bir gün. If için kadi diyorum. Kadinin içerisinde şöyle bir değer yazdıracağım. Bu değer arkadaşlar eğer şunların içerisindeyse eğer şöyle şifre eğer bu bilgilerin içerisindeyse ve bu şifreler buralara eşitse arkadaşlar, şu an karışık geliyor olabilir ama anlatacağım size bunların hepsini. Tam olarak şunu yapmamız gerekiyor. Hatırladık. Echo. Yes. Echo'ya şöyle bir değer. Center. Center'ı kapat. Normalde HTML işe yaramaz ama bu kod satırlarının içerisinde HTML işe yarar arkadaşlar. Onun bilgisini verelim. Burada şöyle bir durum yaptık. Eğer kullanıcı adı ve şifre boşsa, bakın hiçbir değer yok. Buraları da açalım. Eğer boşluk girdiyse kardeşim boşluk boşluk bırakma lütfen. Böyle bir değer girdireceğim. Yani eğer bu bir şeyler doğruysa kardeşim lütfen boşluk bırakma dedim. Burayı geçiyorum. Buranın içerisine bir de else ekleyeceğim şimdi. Direkt else. Else if falan değil. Direkt else ekliyorum. Else'ye de bu sefer şunu yazmam gerekiyor. Direkt buraya echo yazsam da olur. Öyle hani şeye falan gerek yok. Bunu da ortalayalım. Ortada. Bunlara daha sonra sweet alert gibi garip şeyler yapabilirsiniz arkadaşlar. Sonuçlar döndürebilirsiniz. Şimdi burayı şöyle. Bunlardan biri yanlış olması lazım. Kullanıcı adı veya şifre yanlış. İşte bu kadar. Tamamen olay bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda da inşallah artık admin.php yazacağız. Bu kadar login.php. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar.